Pap smear testi, rahim ağzı kanserine yol açabilecek değişikliklerin erken tespit edildiği bir testtir. Jinekolojik muayene esnasında ağrısız olarak rahim ağzından yaptığımız bir sürüntü ile buradan aldığımız örnekleri patoloğa göndeririz. Patolog bize mikroskop altında bakarak bu hücreler arasında kanser öncesi lezyon veya kanser düşündürebilecek bir hücre tipi olup olmadığını rapor eder. Bu rapor bize bir sonraki basamağa geçmemize neden olur. Eğer normal olarak rapor ederse biz hastayı bir sonraki kontrolüne çağırırız. Eğer anormal olarak rapor ederse o bölgeden biyopsi alırız. Gerçekten rahim ağzı kanseri öncesi bir lezyon veya rahim ağzı kanseri tanısı var mı diye. Pap smear testi bir tarama metodudur. Dolayısıyla elbette ki bir yanılma payı vardır. Yaklaşık %30 ile 35 oranında sanki hiçbir şey yokken varmış gibi gösterebilir veya varken sanki normalmiş gibi de gösterebilir. Zaten bu nedenden dolayı Pap smear testlerinin belli periyotlarla, belli aralıklarla yapılması gerekir. Bir tanesinde tespit edemediysek diğerisinde kanser öncesi lezyonu veya şüpheli bulguyu tespit edebilelim diye. Bu nedenle düzenli Pap smear testi yaptırmak son derece önemlidir.